Buradayız çünkü iktidarların unutturmaya çalıştıklarını hatırlatmak, geçmişle yüzleşmenin, demokratikleşmenin, hukuka ve insan haklarına yönelmenin önemli bir parçasıdır. Kayıplarımızın akıbetlerini açığa çıkartacak, adaleti sağlayacak etkili soruşturma ve kovuşturma yapma yükümlülüğünüzü yerine getirin. dokuz yüz yetmiş beşinci haftamızda gözaltında kaybetmelerde kesintisiz devam eden inkar ve cezasızlık politikaları sonucunda otuz yıldır akıbeti karanlıkta bırakılan Hüseyin Taşkaya için adalet istiyoruz. kırk iki yaşındaki dört çocuk babası Hüseyin Taşkaya Siverek'te yaşıyor ve müteahhitlik yapıyordu. altı Aralık bin dokuz yüz doksan üç tarihinde amcasının Siverek Bağlar Mahallesi'ndeki evine otuz araçlık bir konvoyla gelen asker, polis ve Bucak aşiretine mensup korucular Hüseyin Taşkaya'yı gözaltına aldı. Gözaltına engellemek isteyen akrabaları ağır biçimde darp edildi. Taşkaya askeri araca bindirilerek konvoy eşliğinde götürüldü. Ailesi Hüseyin Taşkaya'yı sormak için jandarmaya, emniyete, savcılığa, valiliğe başvurdu. Ancak tüm girişimler sonuçsuz kaldı. Hüseyin Taşkaya'dan bir daha haber alınamadı. Hüseyin Taşkaya'nın akıbetini açığa çıkartacak etkin bir soruşturma yürütülmedi. Akrabalarının ve tüm mahallenin tanıklığında gözaltına alınmış olmasına rağmen savcılık konuya ilişkin suç duyurusunu ailenin soyut iddiası olarak değerlendirdi ve dosyada takipsizlik kararı verdi. Hüseyin Taşkaya'nın akıbeti karanlıkta bırakıldı, failleri cezasızlıkla korundu. Ailesi dört kuşaktır Hüseyin Taşkaya'yı aramayı sürdürüyor. dokuz yüz yetmiş beşinci haftamızda adli ve siyasi makamlara sesleniyoruz. Gözaltında kaybetme suçunun devam eden ihlal niteliği taşıdığını dikkate alın. Hüseyin Taşkaya'nın akıbetini açığa çıkartacak ve faillerin yargılanmasını sağlayacak etkinlikte bir soruşturma ve kovuşturma yapma yükümlülüğünüzü yerine getirin. Kaç yıl geçerse geçsin Hüseyin Taşkaya için, tüm kayıplarımız için adalet istemekten, devletin evrensel hukuk normları içinde hareket etmek zorunda olduğunu hatırlatmaktan vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi Anneleri, İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyonu.